Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Murat selam, Yasemin ben. Bugün sana öyle davrandığım için özür dilerim. Deniz'in davasına bakıp bakmadığını sormak için aramıştım ben. Durum gittikçe kötüleşiyor. Deniz, Mehmet Emir'in ona ilaç verdiğini söylüyor. Eğer ilacı bulabilirsek bir işe yarar belki. Bilmiyorum, polisler de pek bir şey yapmıyor gibi. Ben kimi arayacağımı bilemedim. Beni arar mısın? Beni arama. Beni araman doğru olmaz. Ben çok özür dilerim. Beni arama olur mu lütfen? Lütfen beni arama. Özür dilerim.
Hayır. Bunun ne acayip gözleri varmış ya. Ne bu? Ha? Kova mı? <laughs> Çok komikmiş.
Öf, kafam karıştı baba ya.
Nasıl kafan karıştı ya?
Önce bir, sonra iki, sonra da dört. Sonra da yüz.
Sana da yüz mü? Yüz nereden açıktı? Yüz olur mu? Gıdıklayacağım seni, göreceksin. Sen çok hızlı gidiyorsun. Ne geliyordu ikiden sonra? Ne geliyordu? Üç nerede?
Bilmem.
Yılın en iyi babası seçiliyorum galiba. Öpücüğün nedenini öğrenebilir miyim sevgilim?
Bilmem. Öyle içimden geldi. Seni seviyorum.
Ben seni seviyorum. E çocukları yatırıyorum o zaman ben.
O zaman ben de çay demliyorum ve şu izlemek istediğimiz ama izleyemediğimiz filmi açıyoruz. Ve hatta belki mısır bile patlatırım.
Ne diyorsun ya? Bak şaşırtıyorsun beni.
Evet.
Mısırlar falan. O zaman sadece yılın babası değil, yılın kocası da seçiliyorum galiba.
Galiba.
Hı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Heh. Ee, şimdi gördüm ya, şey fark etmemişim. Ben bu herifle ilgili ufak bir araştırma yaptım ama sıfıra sıfır elde var sıfır. Fakat tabii ki hemen vazgeçmeyeceğim tabii, araştırmaya devam. Yani bir de sen tabii ki beni arayacaksın. Kimi arayacaksın? Bunun için suçluluk duymana gerek yok ki senin. Lütfen yapma bir daha böyle. Yani ben takip ediyorum soruşturmayı. Bu ilaç meselesi nedir? Ona da bir bakarım. Soruştururum yani.
Deniz. İyi misin?
İyiyim.
Tamam, biz çocukları yatırdık, film izleyeceğiz, hadi gel.
Yok, ben erken yatacağım, yorgunum.
İyi olduğuna emin misin?
Evet, iyiyim, yorgunum. Uyuyacağım.
İyi geceler.
Tamam.
Her şey ortaya saçılacak Deniz. Tanıdık tanımadık herkesin önüne. Sen buna hazır mısın? Hı?
Sakin ol.
Senin ne işin var burada? Çık dışarı.
Konuşmaya geldim. Bağırma.
Senin de konuşacak bir şeyim yok. Dışarı çık dedim, bağırırım.
Sana bir şey yapmayacağım, konuşacağım.
Çık dedim. Dışarı çık.